Oğlum mekan bizim osuruk.
Benim bu kadar beğenme sebebim gerçekten Antalya'ya benzeşmesi. Ne kartınız ya? 07'ye koymak istiyorum ben kanka. Antalya'lıyım ben.
Siz benim bu şarkıdan sonra yapımcılığı bırakacağım biliyor musunuz? Bu şarkıdan sonra bırakacağım deyip bırakmazsam
Antalyalıyım ya kanka.
Ya resmen uçağı kaçırdık ya.
Lan biz bagaj verip nasıl uçak kaçırdık? Bu var ya geri zekalılık biliyor musun?
Ya böyle bir şey. Eksi oldun kardeşim. Bir Yalancı abiden her an bir yerden çıkabilir. Ben siz mi gidecektiniz lan? Açaka. Ev vlogu çek.
Hangi kızlar aldın lan bu?
Kazandım oğlum onları. Ev güzel ama he?
Ev güzel bence.
Güzel ya.
İlk Dubai'ye gelişim. Ama ben yine söylüyorum yani. Benim bu kadar beğenme sebebim gerçekten Antalya'ya benzeşmesi.
Çık artık bu Antalya'dan ya. Çıktık artık Antalya'dan. Dubai'ye geldik. Bak Hakan var yanımızda. Her verdiğin örnek Antalya, Antalya.
Tatil matil hiçbir şeyden anlamıyorum zaten. Yapmıyorum da.
Yatırımı koydum, yatıyorum
yatırımı koydum, yatıyorum.
Yatırımı koydum, artık yatıyorum.
Eşek gibi çalışıp paşa gibi yiyorum.
Harikasın kardeşim ya.
Gülme oğlum bak.
Abart.
Kıllarımı yaktın. Kokla bakayım bak. Kıllarımı yaktın ama. Şey diyeceğim hadi. Hakan'ın kombini hakkında.
2008. Kuzey Tekinoğlu.
Doğru lan. Ati İngilizceyi bir geliştirmişim. Hello demiyorum artık. Hi. Bak bir şey değil mi? Hakan'ın buradan itibaren çok iyi ama ha. Pantolon gözükmüyor. Manyak mısınız oğlum? Ne üşümesi? Gelin hadi. Ben hepinizden zayıfım. Thank you. Yeah. Okay. Relax brother, relax. Ah ya Allah bismillah. Feel good?
Feel good brother.
Yeah brother.
Ati bunu aldım baksana ne kadar güzel. Nasıl Hako? Güzel.
Onun altı işte o, onun altı.
Kimin amiri?
Fena değilmiş ya amirim.
<laughs> Nasıl kombinler?
Ya bunlar hiç benim tarzım değil.
Doğum günü hediyesini alıyorsunuz bana.
Giorgio Armani'den ben sana bir tane
Ben hayatta Giorgio Armani giymem.
Ben sana çok güzel bir saat aldım diyorum.
Hediyeyi ben seçmek istiyorum.
Lan öyle bir şey mi var?
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Bak şimdi şu gördüğünüz bina var ya bak. Bu adres downtown. Bu arkamızda gördüğünüz Burj Khalifa'dan daha pahalı. Daire fiyatları. Sence niye?
MR devletin yaptığı bir yer.
Ya, alakası yok. O da Emaar.
Su şovunu daha net bir açıdan gördüğü için.
Su şovunu stüdyo değil. Kanka burayı Burayı daha iyi gördüğü için.
daha gördüğü için. Ha, Burj Khalifa'yı gördüğü için.
Biri senden daha pahalı sırf seni görüyor diye.
Mantıksız bir hareket.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab.
<laughs> Hadi kurban olayım, hızlı ol ya hayatımız ya. Bir saat AVM'deyiz ya.
Değil de kendim için ya.
Thank you boss.
Kalp kalbe opposite. Ne demek?
Opposite ne demek?
Kalp kalp kalbe karşı yani opposite.
Vay kardeşim. Her dakika geçtiğimiz yer. Nereye gidiyoruz Ati? Biraz bilgi ver insanlara ya.
Takılacağız işte kendimize.
Oğlum biz buraya şarkı yapmaya geldik.
<laughs> Şarkıya daha önce beşer dövüyoruz.
Bir şey diyeceğim. Siz benim bu şarkıdan sonra yapımcılığı bırakacağım biliyor musunuz?
Bu hangi kaçıncı şarkı?
Yalan söyleme. Böyle dersen yalan. Ben de hangi şarkı için böyle bir şey söyledim? Değerli hissedeceğine kendini bırakacağım diyordum.
Yemin ederim bir senedir. Evet.
Bu şarkıdan sonra bırakacağım deyip bırakmazsan bunu söyleyebilirsin. Ya bırakırsan bu şarkıdan sonra?
Ya niye bırakıyorlar kardeşim?
İstemiyorum kardeşim. Artık sizle arkadaş olmak istemiyorum. Yeni arkadaşlar, yeni çevreler, kitap okusun.
Kitap okusun.
<laughs> What you think about these guys? Which one is very handsome? Show me one finger.
This one. This one also.
Aa, değil seçti. Daha yakışıklı dedi.
This one twins.
Twins, yes. İkiz diyor, ikiz.
Ben şuna biraz para vereyim.
Paranın, mevkinin ve makamın geçmediği yerdeyiz Ako. Yine aynı yerde yürüyoruz, yine kamera açık.
Çek.
Kerem.
Çek. Asaleti çek.
<laughs>
Dostum düşmanım görsün çek.
Dostum düşmanım görsün çek.
Midem bulanıyor benim o safaride ya.
Aslan kaplan var mı?
Çölde aslan kaplan ne işi var?
Ya o şey safari Afrika'ydı pardon.
Korkuyorum artık bir yere gidiyoruz deme. Jet ski'ye biniyoruz, köpek balığı vardı.
Dostum ben overthink bir insanım.
Ne demek overthink?
Overthink. Fazla düşünüyorum.
Ya laflara baksana.
Hadi biz kaçtık dayı.
Hakan tişörtünü şortunu çıkar diyor. Buraya bırak diyor. Tişörtünü çıkardı.
Bir dakika. Şortunu niye çıkartıyor? Tezgah lan bu.
07'ye koymak istiyorum ben kanka, Antalya'dayım ben.
Ya yeter artık. Aa, stüdyo ayarlanmış. Stüdyoya gideceğiz beyler. Bu arada siz hiç stüdyoya girmeyi düşünmüyorsunuz herhalde.
Bakarız.
Bitirek bu şarkıyı bugün burada. Ananı az daha gidiyordu. Hako sen çok iyi çıkıyorsun ha. Bu renkten şaşma.
Nasıl ya?
Vallahi oğlum çok yakışıyor sana lan.
Güzel ya, beni dövün o zaman.
Çek, çek kendi şarkısını açtırıyor arabada zorla.
Aa.
Zorla.
Bir dakika abi, sesini kısar mısın?
Tamam kanka, Dubai'de blok iş dinliyoruz. Okey.
Ben mi açtırdım abi sana bu şarkıyı?
Adamı tehdit etti daha demin öyle söyle falan filan diye.
Ya var ya.
Niye sabote ediyorsunuz abi adamı?
Niye bana sardın?
<laughs>
Var ya, Allah belamı versin, havaya atacağım 3 tane ya.
Hayır, hayır sen açmadın.
O boku ben yedim.
Hayır sen açmadın. O açtı.
Namus.
O boku ben yedim.
Ben açtım ben. Ben açtım. Dedim ki benim kendimi dinlemeye ihtiyacım var. Neyime uyuz oluyorsanız söyleyin. Yapmaya devam edin.
Yapmaya devam edeyim.
Bak ediyorum.
Ha verdi.
Verdi kesidi. Sonunda verdi.
Bak bir tane daha. Kasmaya devam edin.
<laughs> Oğlum buradaki McDonald'slar çok iyi ya.
Kardeşim Türkiye'ye gömüp durma ya. Çıt git.
Ya bak o telefonu artık kullanmayı bilmiyorsan.
Küçük, hayır, cheeseburger menü. Yeah. Yeah, cheeseburger menü.
Olduğu gibi içine.
Oğlum bitirdin mi? Oha.
Yavaş yesene amına koyayım, benden alan var.
Daha bir ısırık kaldı herkesten. Bakayım seninkinden koy. Ati bitirdi.
Antalya'dayım ya kanka.
Hadi Arap kıyafeti alalım buradan.
Ne? Ebo mal mı? Ayıkmıyor mu?
Ne? How much? Total. Yeah, everything. 550. Dirhem. We have 200. We are buy 3 for 3 guy 200. Okay. 600 total.
300, 300.
No, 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 no. 600 is okay. 600. Okay. Okay. We can buy another shopping. Bak şimdi bekle. Tanesi 500 dedi, 200 alacağım.
Bu burada bak adamlara küfür etme. Bizi deport eder.
Kerem adama. See you bro. Bak bizi çağıracak bak.
350, okay?
No. He say 3, I say 200. We buy total for 3 guys. Bak şimdi izle izle. Where we can buy another shopping?
This is
No, 200. Brother. Yeah, 200. If you give me 200. Gördün mü Ako?
Kandırıp kurtarmıyor.
550 dedi, tanesini 250'ye veriyor şimdi. Ben 200 verirsen alırım diyor. I don't need good quality. I need fake quality.
Okay, for 3 700.
I say 600. I have 600. 600 brother. 600. Ha, gördün mü?
Ne yaptın?
600, 600. Bir tanesi 500'dü, 3 tanesini 610.
Çok iyi.
Ne kadar sürüyor bu?
Ben bir tuvalete mi gitsem ya?
Tuvalete gittiler kanka, geliyorlar.
Ya yapma ya, yeter artık ya. Hadi. Sen ne oldu ya?
Çişim geldi.
Ya birader yeter artık, siz bu ne ya? Sürekli tuvalet tuvalet vırıt.
Kardeşim bende hastalık var şu anda.
Bu yaşta vırılsak mı oldunuz? Ne oldunuz siz?
Keramet.
Elimde belimde değil.
Oh my god, stop stop stop. Beyler bir bana bakar mısın? Çok ayıp ama yaptınız ya. Bu ne ya?
Ne?
Ben nasılım baksana şuraya ya. Again stop.
Eyvah şarkıyı da
Aa! Aa! Oğlum dışarı kaldı. Oğlum bu delirecekler. Oğlum delirecek. Ne kartınız ya? Gel ama bugün gelmeyeceğim, ne zaman geleceğim? Kafayı oradan Oğlum nasıl yuvarlanıyor bu araba?
Araplar yapıyor ya.
Bak bak hadi önüne bak. Bas gel. Çok iyi.
Yok artık.
Bu sırada önü çekiyor tamam mı?
Çetenler bana karton.
Lan ne soğuk ya.
Bu şapka ne ya? Bu ne? 2012'de. Bu da eşofmanla gelmiş.
Kombinimi çek baştan aşağıya. Ve sen bu kombine bu şapka ne diyorsan sen hiçbir şeyden anlayan birisi değilsin. Herhangi biri. <laughs> Herhangi bir adam yani.
Sen benim kuzenim gibi yürüyorsun ha.
Nasıl yürüyor kuzenim?
Bu hafif parmak ucu basmalı. Öyle mi yürüyorsun?
Evet, evet. Antalya kumsal ya kanka. Bak sen bir espri yap, ben çakal gibi güleceğim şimdi.
Bu blok 3 ise ben 4'üm ama koyayım.
Testi ben yapayım. Ben şaraptan anlarım.
Öyle mi?
Tabii.
İç bakayım. I don't using alcohol.
Böyle bir sallıyorsun.
Ağzına çalkalıyorsun.
Hayır, kokluyor.
Aroması. Gelen aroma tadı güzelse şarap güzeldir. Boğazını yakmıyorsa.
Güzel.
Ben su içiyorum.
Oğlum mekan bizim osuruk. He born. Ben kitap okusun. Senin İngilizcen ne kadar kötüymüş. Seninki daha kötü.
Dostum hayırlı olsun.
You can speak Deutschland?
No da hadi siktir ola gidelim.
<laughs> Hadi beyler Allah aşkına gidelim. Benim kombinin çirkinliğini kes. Sen nasıl yine kendine şey yaptın?
Siyah işte. Black.
Oğlum yayın mı açmış lan burada? Ha yok, yayın açmış sandım. TikTok yayını açmış sandım.
Bir tane de para yağmuru. 1500 kişi var.
Lan bu dümendir ya.
Oğlum manyak mısın? Böyle bir müessese dümen yapabilir mi? Bu da çekilmiş. Seyrettin mi onu?
He, uçaktayız.
Görevimiz tehlike. Aa, Hızlı ve Öfkeli. Star Wars. Bu ne lan? Can yeleği. Hakan, fuck you bitch, wait me. Sen daha önce konsere helikopterle çıktın. O yüzden heyecan yok diye tahmin ediyorum.
Yok.
Ben de Kolombiya'da bindim. Şeyi babalar şey tutuyor.
Maalesef Rusçayı bilmiyorum ama neyse ki para her dili konuşur. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa, adım yoksa namım var. Düşmez kalkmaz bir Allah.
Dünyanın en kötü kombiniyle geldin yine.
Ya bırak bu işleri. Biz zaten evdeyiz.
Tribe sokayım mı seni?
Bir şey diyeyim mi? Bu bence
<laughs>
Adam şarj aletiyle gelmiş bak.
bak bu çok iyi bence. Dünkü çok geçerli değildi ama
Aynen bu iyi, bu iyi. What do you think this outfit? I think very bad.
ben bir tek bu kombinde bir tek çorabı beğenmedim kanka.
Çorabı niye? Bazı arkadaşlarımız terliğimi giydiği için çorabı... Sen benim diş fırçamı mı kullandın kardeşim?
That's right.
Hayır.
Sabah benimkiyle dişlerini fırçaladım diye ödüm patladı.
Benim turuncu diş fırçam dedim.
Siz oğlum benim diş fırçam var, manyak mısınız? Niye sizin gerek olun?
Yok sen öyle laflar ediyorsun ya. Geçen bak dur dur.
Benim turuncu diş fırçam nasıl sizin tuvaletinizden çıkıyor abi?
Bak geçen bana ne diyor bak, diş fırçası lazım dedim. Benim diş fırçasıyla fırçalar mısın? Bir kere fırçala.
<laughs>
Dedim ki lan dedim öyle bir şey olabilir mi dedim, böyle yapıyor. Bak hele ya.
Bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Bizden iğreniyor diyor.
Bizden değil.
Ya böyle bir şey yok.
Sen loha. Senin şarkında diyor mu bu?
Evet.
Cami mi lan burası?
<laughs> Amirim.
Aa, Amiri burada da var. <laughs>
Bugün de espritüelim, doğum günüm diye mi ne?
Happy birthday Ati. Dilek dile, dilek dile, dilek dile, dile, dilek dile.
Abi tam dilek diliyordum ya. Allah'ım inşallah altın kelebek alırım.
<laughs>
Deliyim lan deli. <laughs> Doğum günüm bugün.
Esmer'in güzeli çok başka oluyor.
Nereden çıktı bu? <laughs> Oğlum ne kadar güzel.
Oğlum bu mol daha iyiymiş ya. Biz şu an hangi mola geldik?
Mol.
Ezgi Mola.
<laughs> Ay iyiydi lan bu. Bu kaç para sence?
Mümkün mü bu ya? Bilmiyorum, bakmıyorum ben paralara.
890 yani 10.000 lira o tişört. Çok pahalı ha.
Sana gözüm oynamaz mı?
Kendinden siyah tişört almak istiyorum ben.
Hadi gidelim. Tamam, kamerayı kapat.
Waikiki'ye git, Waikiki'ye git çabuk.
Bence çok iyi oldu ya. Ayakkabı değişti. Ati, what you say?
Immortal.
O ne demek lan?
Bir şey demeyeceğim.
Bro, is okay ya. Bence bu çok iyi ya. No.
Tamam içine siniyorsa al kardeşim.
Benim içime sindi.
Çok güzel bir tatil yapıyoruz ya.
Rica ederim.
Gerçekten.
Bir şey diyeyim mi?
Ne?
Kardeşimle ilk görüşmemizde İsviçre'de o kadar zor zamanlarda görüştük ki. Şu an baktığın zaman.
<laughs> Pov kardeşimle birlikte s**sindir. <laughs> Sen oğlum sen niye birden şey oluyorsun ya?
Yoruldum ama.
Senin bir duygusal boşluğun mu var?
Sence var mı?
Yani yok bence de. Birden böyle oluyorsun bak eğlenirken. Varsın.
Yoruluyorum.
İlişki durumun ne senin? Ben gerçi sen bunun ilişki durumundan haberin var mı?
Karmaşık.
Karmaşık mı?
<laughs> Karmaşık.
Neyse devam edelim.
İlişki durumu karmaşık.
İlişki durumunuzu öğrenmek istiyorum kardeşim.
Ya benim ilişki durumum yok.
Yok benim iş durumum. Bayağıdır yok. Kadınlarla sağlıklı iletişimler kuramadığım bir dönemdeyim.
Ben artık zamanı geldiğini düşünüyorum.
Değil mi? Bu sene ben üçümüzün de, bak bu kayıtlara gitsin. Üçümüzün de ben düzenli ilişki yapacağımı düşünüyorum. Bu sene.
Değil mi? Aa. What are you doing bro? Kafamı kırdım. Ananı kafam kırıldı.
Ne oluyor bro?
Kafamı çok kötü vurdum bro. Of kardeşim. Çek bakayım beni.
Testo Taylan'ın kameramanı gibiyim ama.
<laughs> Niye kanka?
Ama bence burada şey yapmayalım. Ne kadar bir otelde kalıyorsunuz derler.
Bizim nasıl bir otelde kaldığımızda alem biliyor.
Belki. <laughs> Sen kameraman olsan. İki elle tutuyor ya bir de kamerayı şöyle tutuyor. Bak hadi böyle kamerayı tutuyor. Bence geçen adamı ben diyebiliriz ya. Hep buraya gelince kamera aklıma geliyor. Ah, ah. Bakma oğlum kameraya bakma.
Kamera bakma yarrağım.
Ati'nin doğum günü. Şimdi ona neler yapacağım bak. Çok üst düzey bir mekandayız. Böyle değişik klasta insanlar var. Şarkısını açtıracağım burada, çaktırmayın. Mekanda şarkını açtı. İyi ki doğdun Ati. Herkes bize bakıyor, herkes, herkes. Bak bak, şuraya bak şuraya. İyi ki doğdun kardeşim.
Ne oldu oğlum? Niye bana yedikten? Lan bira döktün telefonu. İçeceğim artık. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Dagi dagi. Yeah. Very famous guys. Dubai.
Welcome to Dubai, my brother.
Beni çekme ya.
Le.
Bak bazıları yaşar, bazıları da not tutar. Biz yaşayanlardanız, not tutanlar da arka arabada.
Lan yavaş. Koyacağım seni ha dişim.
Enes bir şey içiyor musun? Yok dostum.
İçeriz ya. Viski içeriz.
Viski içerim.
Kemere benzemiyorsun. Çek lan etrafı. <laughs> Kemere benziyor. Aynı kemer.
Vallahi billahi ben hiç böyle bir şey yaşamadım. Sabah bir kalktım. Ben diyorum nerede uyandım? Neresi diyorum? Burası neresi? <laughs> Ne yaptım ben acaba diyorum. Bak hiç.
Abi biz dün gece ne yaşadık dün gece? Al sana gerçeği oğlum.
Bu potansiyel şeyler yaşadım ama bu kadar zirve hiç olmamıştı. Direkt iptal olmuş. <laughs> Ben tanım.
Kontağı bir kapatışım var senin. Böyleydim. Bu andan sonra her şey gitti sende. Her şey, bütün ihale bana kaldı. Allah sizin belanızı versin ya. Bu kadar sos mu söylenir oğlum, manyak mısınız siz? Bunları İstanbul'a götürelim, video çekelim.
En güzeli bu.
Ne diyorsun Hakan'ım yeni eve? Manzara güzel.
Burası da güzel.
Ati için özel bir oda tuttum bu arada. Sana göstereceğim.
Aa, ben bu terasta viski içeceğim bu akşam.
Burj Khalifa nerede oğlum? Oo, oha buradaymış oğlum. Hako yine su mu içiyorsun? Gelsene bir Ati'ye tuttum oda. 2 artı 1, 2 artı 2,5.
5, 7,
2,5 artı 1.
Kanka bir espri gelecek oradan belli. <laughs> Ulan ne kadar komik sen ya.
Benim odam burası beyler. Ati burada da var lan o şey. Gel gel burada da. Ati burada da rakı iç. <laughs> Oo, tam kış bahçesi var burada.
Oğlum bu ev çok iyi. Ben bu evi almak istiyorum. <laughs> Var mı geliştiriyor?
Ne zaman param verecekler?
Aa bak Ati bak şunu biliyor musun? Mr. Beast geçen şunun tepesine çıkmıştı bak.
Abi işte Burj Khalifa.
Değil lan <laughs> ne Burj Khalifa'sı. Eski Dubai ile yeni Dubai.
Neresi o? Hangisi o?
Kapı var ya kapı. O taraf eski Dubai. Kapının diğer tarafı. O kapıdan içeri girmişsin de yeni Dubai'ye gelmişsin. Bu da yeni Dubai.
Hadi canım. Niye eski Dubai'de yaşayanlar var hala? O zaman kız çıksınlar kapıdan gelsinler.
Belki herkes yeni Dubai istemiyor. Senin baban mesela burada yaşamak ister mi? Sizin babanız anneniz. Benim annem babam hayatta yaşayamaz burada. Ha.
Bizimkiler İstanbul'a taşınıyor.
Ha. Seninki?
Ben Antalya'dayım.
<laughs> Ya yeter ya Antalya ya. Ya bu odaysa bu benim odam.
Burası benim odam.
Bana en kötü oda almaya çalışıyor gibi.
Ben burada yatıyorum.
Hayır kanka.
Evet kanka.
Hayır kanka.
Kanka ben...
Görüşeceğiz. Yok ya, ikisinin de odası terası açılsın, benim odam içeride mi? Ya izin verin.
Ati ben hep en iyi odayı sana veriyorum.
Tamam mı?
Tamam gel al. Kötü mü bu?
Evet kötü, şu andan kötü. Girişte bile kötü.
<laughs>
Ben senin odana göz koydum kanka bu arada.
Kanka çok ayıp oturmuş.
Orada küvet var. Hatun nedir lütfen dogi dogi.
Bu dünyanın en büyük AVM'si. Bu dünyanın en büyük yapısı.
Allah El Maktum'dan razı olsun kardeşim. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Ben Avrupa'da çok yere gittim. Avrupa'ya kendimi çok yakın hissediyorum. Dubai'ye gelmeden hep böyle ön yargılıydım. Çok suni, işte çok benim tarzım değil diye düşünüyordum hep. Abi Dubai'ye bir geldim. Dönesim yok konserler olmasa. Ayrıyeten yurt dışında alacağım ilk ev buradan olacak. Yani çünkü o kadar saatimi çıkarıyorum bırakıyorum.
Üst.
Su sporlarının orada kimse almıyor bile Rolex'i. Her yer, kadınlar kendini çok güvende hissediyor. Lüks yaşam çok erişilebilir şekilde dizayn edilmiş. Bak bir tane arkadaşımızın lafı Disneyland gibi yani burası.
Çok büyük konuştun.
Ne?
Niye gelmiyor hala?
Hakan niye gelmiyor? Nasıl aşağı inin? Şu an en iyi sen oldun. Ama bu kadar bekletmeye yani ben de bekleseydim bu kadar iyi olurdum. Ben 5 dakikada hazırlandım.
Çok geç mi hazırlanıyor?
Evet oğlum hadi. Bir makyaj yapmadığım var ya. Yanımızda bir kız olsa daha senden daha hızlı hazırlanırdı.
Ya benim saçım jöle sürmeden aa bak burası nereye çıktı. Ben bunu nasıl düzelteceğim şimdi?
Ben bunu içmek istiyorum. Bir şekilde içmek istiyorum. Nasıl olacaksa Erdoğan abi bir şekilde yap.
Az önce elini almaya çalıştı bunu. <laughs> Bunu içmesinde sıkıntı yok. Baksana lan.
Kafama gitsen.
<laughs> Ne yapıyor?
You want all?
Yeah, can I have all?
Yes, please. But it's very strong, huh? Be careful.
İbo bayağı sert.
Strong?
Yeah, but it's very nice.
Yeah, bayağı sert.
Taste.
Really? Can you taste please?
I tried before strong. You still want?
Not too much strong.
No, this is not strong. You want strong?
No, I want strong. Give me strong. Bu s**tek bizi beğenmez herhalde. Bu ne? Bu ağır değil o kadar ya.
Bunu içtin mi ayılırsın ama ben sana direkt ayılırsın.
Aha. What do you mean? What is this?
Same.
İlk yaptıkları.
If say what I drink this.
This one we put before, and we put in the chiller to get it cool.
Come.
Diyor ki bu önceden beri diyor.
Kusmak ne demek?
Throw up.
If I blow up, I give you blow up here, okay? Wait, please.
No.
Wait.
Bence ne biliyor musun? Bu normalde mümkün değil bunu içemez. Ağzı uyuştu içmekten.
Evet, gelmeye başladı.
Yemin ederim var ya, Dubai'nin kralı izlese der ki lan bu benden daha kral takılıyor.
Kim?
<laughs> Sen şuradaki kahveyi dikleyeceksin ya. Böyle bir görgüsüzlük şekli mi var ya? Ben kendimi görgüsüz zannediyorum.
Lan benim de arkadaşlarımın bu sıkıntısı var. Bir şey yapınca hemen bana görgüsüz. Çok ayıp.
Ya sence bu burada içilir mi peki? <laughs> Burnunu içine sokuyor.
Abi burası içmek için değil mi? Bu ne?
Bardağı boşaltmak için.
Ben ne yaptım?
Bu uçağı kaçıralım. Ben 2 gün kalmazsam videoya yaz. İyi ki doğdun.
Aa bagajı veriyorlar bize. Bir saattir buradayız. Ya Ati.
Ne Ati, sen burada mıydın?
Sana dedik ama sana emanet ettik.
Kardeşim sen geldin hala sıra yok muydu?
Evet. Bro, please.
He.
Yeah, now we are here, sir.
We
Oğlum gerçek mi şu an bu olanlar ya? Boss. We are here. Time 1 and 9 we are here. Guy coming 10 yes.
Oğlum 13'ü 10 geçiyor, saati göstersene bir saat. Can I see brother? Can I take with you? This is 10, yeah. Göster bana şimdi. Biz 10 geçe 9 geçe buradaydık.
10 geçe buradayız. Biz kaçırdık uçağı. Hem de gelip kaçırdık ya. Biz niye kafasına uçuyoruz oğlum? Ya ben beni s**eyim ya.
Hadi sana emanet ettik. Telefonla konuşuyordun ya. Ya emanet ettik ona ya.
Bu uçağı kaçıralım. Ben 2 gün kalmazsam o videoya yaz.
Did you see I'm here? Bro, call please. Did you see we are here?
Yeah, right. Please. Please sir, please.
Bro, please call. Please. Orospu hadi ananı bacı. Zamanında buradaydık. Allah Kur'an kitap çarpsın. Beyler 3 gün daha Dubai'deyiz. Let's go.
Hayatımın en garip uçak kaçırması.
Ya resmen uçağı kaçırdık ya. Bu yavşağa güven olur mu ya? Gitmiş telefonla konuşuyor ya. Gidemezsin vallahi gidemezsin.
<laughs> Hayır abi ben Vallahi ben gidiyorum, benim işim var ya.
Oğlum biz gidemiyoruz, sen nereye gidiyorsun? Ya hala telefonla konuşuyor, hiçbir şey değil ya.
Lan biz bagaj verip nasıl uçak kaçırdık? Bu var ya geri zekalılık, biliyor musun?
Deport kağıdı almamız gerekiyormuş. We missed plane and we need deport paper. Mamak restoran lan.
Biz Mamaklıyız kardeş.
Anamın amına koyarız.